Yüz binlerce kişinin beklediği Classic Offensive Valve tarafından iptal edildi. Valve kendi oyununu düzeltmediği <laughs> yetmezmiş gibi C S ile alakalı yapılan projelerin de önüne geçiyor. Şimdi Classic Offensive ekibinin bu konuda yaptığı açıklamalara, Valve'ın sunduğu sebeplere bakacağız ama önce Skins Monkey.
Skins Monkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Aha da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp BONFRE yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada. Kodum BONFRE.
yedi Mayıs tarihinde Classic Offensive şöyle bir yazı paylaştı. Bu yazıda özetle diyor ki sekiz yıldır üzerinde çalıştıkları bu Counter Strike modu Valve'ın ani hareketleri ve karışması yüzünden hem çıkışı geciktirilmiş hem de üstünde çalışmaları yasaklanmış. Hatırlarsanız Valve oyunun hala topluluk kurallarına uyup uymadığından emin olmak için oyunu kontrol ediyormuş demiştim. Ve bunu hani oyuna işte para kazanabilecekleri şekilde skin eklemişler mi veya hani cidden problem çıkartabilecek bir sıkıntı var mı oyunda diye bakacakları rutin bir kontrol olduğunu düşünmüştüm. Ve bir süre sonra çıkmasına izin verilecek diye hayal ediyordum. Ama gelin görün ki Valve gerçekten kendisine yakışmayan bir sonuca varmış. iki bin on yedide yeşil ışık verilen bu proje iki bin yirmi beşte ihtarname ile durduruldu. Yani eğer bu projeye <laughs> devam ederseniz sizi dava edip donunuza kadar alırız ve oyun yine çıkmaz gibi bir mektup göndermişler. Üstüne de Valve oyunlarının modlanması hakkında çok kısıtlayıcı kurallar koymuşlar. Bu kurallar temel olarak Valve'ın var olan oyunlarına atölye üzerinden map yapabilmeyi falan mümkün kılıyor sadece. Oyunu modlayarak yeni bir oyun gibi bir şey ortaya çıkartmak yasaklandı ve bunun sadece Valve'dan lisans alınarak yapılabileceği söylendi, Black Mesa falan gibi. E tabi bu tarz projelere de lisans vermemeyi tercih ediyorlar <laughs> gördüğümüz gibi. Bu bana inanılmaz garip gelen bir karar çünkü Valve neredeyse otuz yıldır tamamen oyunlarının modlanması ve bu modların acayip popüler olması üzerinden yürüyen bir şirket. Kulağa garip gelebilir ama Valve'ın gerçekten oturup kendilerinin çıkarttığı orijinal bir konsept olan sadece dört oyun var. Bunlar Half-Life, The Lab, Ricochet ve Artifact. Gelin bu orijinal oyunların Half-Life hariç ne durumda olduğuna bakalım abi. C S'nin kendisi direkt olarak bir Half-Life moduydu. Dota bir World of Warcraft moduydu. Portal, Narbacular Drop adlı bir mod olarak başladı. Team Fortress bir Quake moduydu. Yani Valve'ın Half-Life dışındaki bütün başarısı modlardan geliyorken Classic Offensive'e karşı bu kadar karşı bir tutum takınmaları ve oyunlarının nasıl modlanacağı hakkında bu kadar kısıtlayıcı kurallar koymaları gerçekten Valve'ın nereden geldiğini unuttuğunu gösteriyor bence. Bu projeye iki bin on yedide yeşil ışık yakıp da iki bin yirmi beşte iptal etmek, dava etmekle tehdit etmenin tek sebebi de bana sorarsanız insanların C S ikiyi oynamayı bırakacaklarını düşünmeleri. C S'nin direkt bir alternatifi olmadığı için ve şu an çok kötü bir durumda olduğu için Classic Offensive'in çıkması oyuncu sayılarını çok düşürebilirdi ve hiçbir şey yapmadan milyonlarca dolar kazandıkları bu oyunun geliri azalabilirdi.
iki bin on yedideki C S G O gayet iyi durumdaydı. O yüzden Classic Offensive o zaman çıksa C S'ye çok zarar veremeyeceği için yeşil ışık verip şu an C S iki çok kötü durumdayken C S oynamak isteyen kitleyi başka yere çekmeye çalışan bu projeyi tak diye kapattılar. C S Legacy bir C S modu değil de tamamen kendi oyunu olarak çıkacağı için belki de bu kısıtlamalardan etkilenmeyecek. Ama açıkçası ben bugün gördüğümüz Valve'dan hop kardeşim bu oyunun hakları bize ait çıkartamazsın deyip onun da önünü keseceğini tahmin edebiliyorum. Ulan bari başkalarının önünü keseceksen kendi oyununu düzelt ya Valve, yapacağın işi s**eyim. Like at.